Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı her zaman biliyorsunuz ki siz değerli izleyicilere selamlarımı da sunuyorum. İçi patatesli, dışı yumuşacık pamuk gibi poğaçalar yapıyoruz. Haydi buyurun malzemelere. Malzemelerimiz 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kuru maya, 1 dolu yemek kaşığı şeker, yarım su bardağı ayçiçek yağı, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı ılık, tabii ılık süt ve ılık su. Bunlar ılık halde olacak. 1 su bardağı un ama daha koyacağız. 2 adet yumurta. Süt ve suyu cezvede ılık hale getiriyorum. Derin kap içerisine 1 paket kuru mayayı ve 1 yemek kaşığı şekeri koyuyorum. Ilık hale gelen su ve sütü üzerine döküyorum. Şöyle hepsini karıştırıp 10 dakika kadar bir ön mayalanma işlemi yapmak istiyorum. Sizlerin vakti yok ise ön mayalanma yapmadan diğer malzemeleri de peşinden katıp karıştırabilirsiniz. Kapağını açıyorum. Yarım su bardağı ayçiçek yağını ilave ediyorum. Yumurtaları kırıyorum. Bir adet yumurtanın sarısını üzerine sürmek için ayıracağım. Küçük kaseye sarısını koyacaktım aslında. Hemen beyazı akıverdi. Sarısını küçük kaseye aktardıktan sonra 1 su bardağı unu ilave ediyorum ve tuzu da ilave ediyorum. İkinci su bardağı unu, üçüncüyü, dördüncüyü ve 5. su bardağı unu ilave ediyorum. Hamuru yoğurmaya başladım. Direkt elimle gördüğünüz gibi karıştırıyorum, müdahale ediyorum. Ama hamur zaten anlaşılıyor, bir hayli cıvık. 6. su bardağı unu da ilave ediyorum. Hamuru 3-5 dakika kadar güzelce yoğurursak daha verimli mayalanır. Bulunduğu kapta dibinden ayrılırsa güzelce yoğrulmuş demektir. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra kapağını kapatıyorum. Üzerine örtü örtüyorum. Daha sıcak bir yerde mayalanmaya bırakıyorum. Patatesli iç harç için olan malzemeler 6 adet orta boy civarı patates var haşlanmış. Ben akşamdan yapmıştım, haşlamıştım. Sizler kabuklarını soyup aynı gün içerisinde yapacaksanız doğrayıp o şekilde daha kolay haşlanacaktır. Zeytinyağı var. Küçük kuru soğanlarım var. Sizler orta boy bir tane kullanabilirsiniz. Baharatlar, kuru maydanoz ortadaki taze kullanabilirsiniz. Ve salçamız var. 2 küçük kuru soğanı doğradım. Dediğim gibi sizler bir orta boy kullanabilirsiniz. Zeytinyağını şöyle bolca dökelim.
1 tatlı kaşığı domates salçası kullanıyorum. Dilerseniz biraz 1 çay kaşığı biber, 1 çay kaşığı da domates salçası olarak ayarlayabilirsiniz. Karıştırıyorum. Tabi bu arada soğanlar cansız hale gelmişti. Sonrasında salçayı ilave etmiştim ve baharatlarını da ilave ediyorum. Ben hangi malzemeleri ve kaşık, bardak vesaire ölçüleri olarak açıklamalara yazacağım. Kuru maydanoz ve baharatları da ilave ettim. Ocağı kapatıyorum. Patateslerin de kabuklarını soyup rendeledim. Soğanlı karışımı üzerine döküyorum. Ve güzelce karıştıralım. Soğanlı, salçalı, baharatlı karışım patatesin her tarafına gelecek şekilde olsun ki bir tarafı tuzlu, baharatlı vesaire, bir tarafı da beyaz kalmasın. Eşit bir şekilde karıştırmaya çalışalım. Artık güzelce karıştırdım. Şöyle sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Bakın mükemmel de oldu. Mayalanan hamuru tahtaya un serptim. Hamuru tahtanın üzerine koydum. Gördüğünüz gibi yapışmasın diyerekten de tekrardan üzerine un serpiştiriyorum. Hamuru ikiye kesiyorum ve uzatıyorum. Tekrardan ben hep ortalardan ortalardan keserim. Sizler kenarından da başlayabilirsiniz. Bezelemek için bu şekilde kesme işlemi yapıyorum. Ben bir tık da olsa bezeleri biraz büyük ayarladım. O yüzden tepside de en son göreceksiniz. Zaten kocaman kocaman poğaçalar yapmıştım. Sanırım 17 adet beze elde ettim. Sizler böyle 20 adet elde edebilirsiniz. Yani daha küçük olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. 17 adet beze elde ettim. Dediğim gibi sizler 20 adet yapabilirsiniz. Üzerlerinde örtüyorum ki kurumasın. Merdane veya oklava hiçbir şey kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi direkt elimle açıyorum ama biraz böyle çok hafif elimi yağa batırıyorum ki daha hem de hamurumuz daha yumuşak olsun. İç harcından şöyle bir yemek kaşığı dolusu koyup bu şekilde bakın kapatıyorum. Güzelce kapatalım ve kapatmış olduğumuz tarafı alta getirelim. Sizlere tekrardan gösteriyorum. Elimi biraz ayçiçek yağına batırıyorum. Hamurun altına üstüne haliyle yağ gelmiş oluyor ve bu sayede de hamurumuz daha yumuşak bir dokuya sahip olacaktır. İç harçtan şöyle dolu dolu koyuyorum. Hamuru kapatıyorum. Kapattığımız tarafı da altına getiriyorum. İki küçük tepsi poğaçamız oldu. Üzerini kapatalım. Üzerini kapatmamızdaki amaç gördüğünüz gibi pofuduk pofuduk poğaçalarımızın tepsi mayası almış olması. Yarım saat olabilir, 20 dakika olabilir. Mayalandıralım ve yumurta sarısı süreceğiz. Bir adet yumurtanın sarısını ayırmış biliyorsunuz. Üzerine de tahmini şöyle bir yemek kaşığı olabilir, 1-1,5 yemek kaşığı ayçiçek yağı döktükten, karıştırdıktan sonra da poğaçaların üzerine güzelce bastırmadan, havalarını söndürmeden sürüyorum.
Üzerlerine susam serpiştiriyorum. Şöyle her tarafına gelecek şekilde. Çörek otunu da çizgi halinde sadece orta kısmına uzun şekilde serpiyorum. Çok kabarıp yayıldıkları için haliyle verdiğim şekil bozuldu gördüğünüz gibi. Isınmış olan fırına gönderiyorum. 180 derece ayarda bu şekilde nar gibi olana kadar pişirdim. Süresini de tutmadım açıkçası çünkü başka işlerle de meşguldüm. İki tepsimizde nar gibi piştiler, yumuşacık pamuk gibi de oldular gördüğünüz gibi. Sizlerle birlikte şöyle yavaş yavaş inceleyelim. Altını, üstünü, iç kısmını, hamur olup olmadığına şöyle bir bakalım. Bir tanesini alıyorum. Tabii ki böyle sıcaktı ama kızgın sıcaklığı geçmişti. Sıcak sıcak normalde hani böyle bastırdığımızda falan da hamur olabilir. O yüzden ılık hale gelmesini de bekleyebilirsiniz. Bu şekilde içinde gösteriyorum. Bir dolu iç harcı ile de çok lezzetli olmuştu. Bir videomu daha bitirmiş bulunmaktayım. İnşallah beğenmişsinizdir. Videomla ilgili görüş ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Beğendiyseniz paylaşabilirsiniz. Emeğe saygı için like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.